Evet, sevgili oylumla şöyle bir kaynatıyorduk <laughs> değerli dostlar. Şimdi kızların beklentisi çok yüksek, değil mi?
Çok. Evet.
Yani bana çok lüks bir araba alacak, çok lüks bir sitede oturacak, şöyle olacak, böyle olacak.
Hı hı. Hı hı.
Değerli genç kızlar, Allah gönlünüze ver, göre versin diyelim ama o iş öyle değil.
Ama hiç değil.
Değil. Siz sadece bunlara takıldığınız için o yüzden evlenemiyorsunuz. Erkekler de diyor ki ya abi bu nasıl ağır bir bedel? E o variyette olan bir erkek, yani başka türlü hayatları olan bir şey. Ama bunu ne yaptı? Sosyal medya böyle yaptı gençlere.
Evet, maalesef. Hı hı.
Değil mi?
Çünkü erkekler çalıştığı kadar kadınların da çalışması gerekir. Bir erkek de o zaman kadına söylesin.
Yani hayır hadi geçtim onu. Herkes istemeye hakkı var ama bu dizilerle, sosyal medya fenomenleriyle genç kızlarımız böyle ultra zengin bir hayat kur, hayali kuruyor.
Hı hı. Ama evet, maalesef. Sahte bir hayat.
Sahte.
Hı hı.
Ve e, o beklentide ne yapıyorsun? Önüne çıkan doğru düzgün birlikte bir şeyler yapabilip hayatı birlikte göğüsleyeceğin düzgün erkeği de kaçırıyorsun.
Onu da kaçırıyorsun.
Herkes de sizi bekliyordu ha. Herkes, bütün o ultra zenginler, hani bütün Türkiye bizi tanıyor olsa biz bulurduk. Ben bulurdum yani.
Hele böyle bir kadın.
<laughs> Yani yanlış anlamayın yani.
<laughs>
Sizden hani herkes kendine göre değerli ama sizden de bir sürü var. Ha şu beklentilerinizi böyle aile kurmak istiyorsanız, karı koca olmak istiyorsanız, değil mi?
Hı hı.
Şu beklentilerinizi böyle, değil mi?
Çok katılıyorum. Çok katılıyorum.
Yani kusura bakmayın, ondan sonra evde kaldım, evlenilecek adam yok falan.
Hı hı.
E yani o standartlardakiler de zaten kusura bakmayın sana bakmıyor.
Evet. Herkes kendine göre kadın bakıyor o zaman.
O başka bir... Herkes kendi mecrasından bir şey bakıyor.
Tabii.
Fakat bunu yapan sosyal medya, o Dilan Polatlar, Özlem Özler, onların o zengin hayatları, sosyal medyadaki paylaşımlar.
Hı hı.
Ha, ama sosyal medya hayatın kendisi değil.
Hepsi yalan.
Bir vitrin, bir vitrin.
Evet. Evet.
Anladın mı? Hayatın kendisi. Nazar etmeyin ne olur, çalışın.
Senin de olur.
Sizin de olur.
<laughs>
<laughs>